Merhaba dostlar. Bugün elime gelen cihaz e, Dell'in ürünü. Ürünün sorunu anakarta elektrik gelmiyor. Şimdi power butonunu takacağım. Şu an power butonu takılı, şarj takılı. Basıyorum. Anakartta herhangi bir işaret yok. Elimde ölçüm cihazı olmadığı için şu şekilde ölçeceğim. Görebiliyor musunuz? Ya da daha da yakına getirecek olursam. Yani şu şekilde ölçtüğüm zaman burada elektrik var. Yani görünüyor mu tam bilmiyorum ama elektrik var. Yani bu sorunsuz gibi gözüküyor ama bu tamamıyla e, kontrol kalemiyle ölçecek bir şey değil. Çünkü akım az geliyor olabilir. Buraya akım az geliyor olabilir. Biliyorsunuz bilgisayarın içindeki her bir parça enerji çekiyor. Bunun arızalı olma olasılığı yüksek. Taktım, basıyorum. Elektrik gelmiyor. Şunu hatta biraz daha sıkıyorum. Elektrik gelmiyor. Peki dün ne yapmam gerekiyor? Dün yine elime bu cihaza uygun aynı soketli bir cihaz geldi. Onun e, soket girişi aynı. Onu denemek istedim. Taktım. Basıyorum. Anakart tetikliyor. Fakat kapanıyor. Düşüncem şuydu. E, tamam aynı soket girişleri ama voltaj değerleri, giriş çıkış değerleri e, bununki biraz daha fazla. O yüzden belki anakart e, kapatıyor diye düşündüm. Sonra aklıma işlemci değiştirmek geldi. Öbür e, gelen bilgisayarın işlemcisini değiştirmek geldi. Bilgisayarı az önce açtım. Madem böyle bir şey var, anakartta sıkıntı yok, tetikleme yapıyor. Sorun ne olabilirdi? Tabii ki şarj aletinin fazla güç verdiğini, uyumsuzluk sağladığını düşündüm. Ondan sonra işlemciyi söktüm. Bakın burada sorunu şu şekilde buldum. İşlemci şuradan e, sıkabiliyoruz, gevşetebiliyoruz. Çünkü çıkartmak için şuraya bir e, küçük şey koymuşlar. Vida gibi mesela.
Soketi şu şekilde yaptığım zaman sıkıyor. Bu sıkılı değildi. Bu sıkılı değildi arkadaşlar. O dikkatimi çekti. Çünkü diğer işlemciyi çıkartacaktım. Bunu çevirdim, sıktım yani. Sık, sıkmış oldum. Aslında açmam gerekiyordu. Sonra geldim tekrardan. Kendi şarj aletini değil, dün gelen cihazın şarj aletini takıyorum. Ondan sonra gelip power butonumu takıyorum. Daha sonra ekranımı takacağım. Bakalım, hiç denemedim. Ekran gelecek mi? Bakayım, şunu da takalım bir. Evet. Ekranımı da taktım. Şöyle aşağıya alayım. Merak ediyorum. Acaba ekran gelecek mi? Bilgisayar açılacak mı? Şu an her şey yolunda gibi gözüküyor ama. Evet, ekran geldi. Görünüyor herhalde. Tabii şu an ee, hard disk falan takılı olmadığı için ama sevindim. Bu bilgisayar şu an açılıyor arkadaşlar. Bir daha basalım. Fanın devamlı çalışması, soğutucusu takılı değil. Termal macunu falan da sürüldü değil. O yüzden yine biz şunu şöyle ekran alana kadar takalım. Şu şekilde hafif de soğutsa olur. Bir daha ekran almak istiyorum. Logoyu görsem bana yetiyor şu an. Evet, logoyu gördüm. Bilgisayarım çalıştı arkadaşlar. Yani bazı bilgisayarcıların e, dalgınlığı olabilir. Mahalle arası bilgisayarcılar e, genelde <laughs> hep böyle söyleniyor mahalle arası bilgisayarcılar ama gerçekten eğitimini almayınca sadece birinin yanında çalışıp ona bakarak iş öğrenmek ayrı bir şey. O işi yaptıktan sonra e, biraz daha üzerine düşüp kendini eğitmek ayrı bir şey. Bunun üzerine gidip eğitim almak ayrı bir şey. Yani şimdi baktığınız zaman herkes internetten bakıp her şeyi çözdüğünü söylüyor. Bu diğer işlerde de böyle aslında. Yani videolar izliyorum mesela elektronik işlerinde falan. Hani amatör yaptığı halde bu işi, bu işi eğitimini almamış, bu işi meslek olarak hiçbir zaman edinmemiş ama elindeki cihazlarla tamir edip bir şey yaptığını sananlar var. Şimdi şöyle bir şey var. Adam sana diyor ki Kuzey Köprüsü arızalı. Kuzey Köprüsü işlemciye, A G P girişine yani ekran kartına, RAM'e yakın olur. Oradaki yolu denetler.
Çip. Kuzey Köprüsü çip arkadaşlar. Adam sana diyor ki Kuzey Köprüsü çipin yanmış diyor. Halbuki hani bunu ne kadar ispatlayabilirsin bana? Ispatlayamazsın. Bilmiyorsun çünkü bir şey. Adam sana bunu söylüyor ve aşırı derecede yüksek fiyatlar çıkartabiliyorlar. Yaptığı şey de sadece bu mahalle arası bilgisayarcılar, eğitim almamış insanlar diyoruz ya. Bu şekilde yaptıkları zaman e, size anakart arızası dedikleri zaman e, elektronik teknisyeni arkadaşlara bence başvurun. Ben öyle söyleyeyim. Çünkü bu anakartın üzerindeki işlemi, arızasını bilgisayarcı kolay kolay yapamaz. Yapan kişi ne yapar? E, şu çip mi arızalı? Isı makinesi var. Isı makinesiyle bunu ısıtır. Altındaki lehimler erir. Yenilenir gibi düşünün. Bir sene sonra aynı arızayı tekrar size verir. Ama siz bu işi bilen ustaya götürürseniz bu çipi buradan söker. Makinesiyle bu çipi buradan söker. Altındaki lehimleri temizler. Yeni lehimleri, yeni lehim tohumu diyorlar. Onları koyar. Ondan sonra tekrar buraya koyar. Makineyle bunu ısıtır. Anakartınız çalışır. Daha uzun süre çalışır. Siz bilgisayarcı götürdüğünüzde bu çipi genelde ısıtıyorlar. Altındaki lehimler yenileniyor gibi düşün, düşünün. Ondan sonra bilgisayar size veriyorlar. altı ay sonra, bir sene sonra tekrar arıza yapıyor. O yüzden e, böyle sıkıntıları ilk önce bir bilene danışın diyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenin. Hoşça kalın.